Merhaba, ben Sibel Tahtakıran. 10 yılı aşkın süredir profesyonel astrolog olarak danışmanlık veriyor. Gökyüzünün mesajlarını sizlerle paylaşıyorum. Daha önce Satürn'ün Koç burcuna geçişini anlattığım videomda bu büyük dönüşümün genel etkilerini ele almıştım. Bugün ise Satürn'ün burçlara etkilerini detaylıca inceleyeceğiz. Zorlu dersler mi var? Büyük ödüller mi var? İşte bu transit size hangi alanda sınavlar getirecek? Nerede büyük bir ustalaşma fırsatı sunacak? Hayatınızı yeniden inşa etme sürecine girerken hangi burçlar daha fazla sorumluluk alacak? Kimler disiplinli olursa ödülleri toplayacak? İşte hepsini açıklayacağım. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Şimdi burç burç Satürn'ün etkilerine geçelim. Yengeçler, Satürn'ün Koç burcundaki 10. evinizdeki geçişini deneyimleyeceksiniz. Haritanın tam böyle tepe noktası burası. Eğer Güneş, Ay ve yükselen burcunuz şayet 0 ile 3 derece yengeçte ise bu süreçte Satürn karesini çok daha yoğun hissedeceksiniz demektir. Özellikle Haziran ve Temmuz aylarında Jüpiter Yengeç burcuna geçtiğinde ve Satürn'e ilk kare açı yaptığında bu etki son derece daha tabii ki belirginleşecek. 2024 ve 2025 yıllarında bu süreç içerisinde 3. Jüpiter ve Satürn karesini yaşamış olacağız hep beraber. Öncelikle Satürn 10. evde güçlü bir konumda. Her zaman zaten böyle kabul edilir. 10. ev geleneksel olarak Satürn'le aslında ilişkilendirilir ve sorumluluklar, uzun vadeli hedefler, kariyer, toplum içindeki statünüz, otorite ve itibar gibi konuların tamamıyla bağlantılıdır. Satürn aynı zamanda sizin 7. evinizi, yani ilişkiler, evlilik, profesyonel ortaklıklar ve müşteriler alanını ve 8. evinizi ortak finansal kaynaklar, dönüşüm, psikolojik süreçler ve şifa evlerinizin de yöneticisidir. İşte bu nedenle bu geçiş hem iş hayatınızla hem de kişisel bağlantılarınızla ilgili hayatınıza son derece önemli değişimler getirebilir tabii ki. Bu daha çok kariyer ve profesyonel hayatta değişimler olarak yansıyabilir hayatınıza. Ve hayatınızdaki bu neredeyse hayatınızın aslında büyük bir bölümünü de etkileyecek tabii ki anlamındadır. Satürn'ün 10. evden geçişi bir nevi aslında profesyonel bir büyüme sürecine işaret eder. Bu büyüme hızlı olmayabilir belki. Yavaş ama sağlam adımlarla ilerlemeniz gerekecektir. Özellikle Koç burcunda olması ve yeni başlangıçlar yapma enerjisini de tabii ki öne çıkaracaktır. Bu dönemde kendi işinizi kurabilirsiniz sevgili yengeçler ya da yeni bir sektöre adım atabilirsiniz ve mevcut mesleğinizde değişiklik yapmak da isteyebilirsiniz. Farklı bir kariyer hedefi belirleyebilirsiniz kendinize. Yine liderlik pozisyonuna yükselebilirsiniz veya önemli bir göreve atanabilirsiniz ya da artık yeter diyerek emekliye adım atabilir ya da böyle kariyerinizde aslında köklü bir değişiklik yapabilirsiniz.
Bu süreçte otorite figürleri, patronlar, yöneticiler, devlet kurumları gibi aslında statüko durumda olanlar sizi birazcık zorlayabilir ve kariyer yolculuğunuza engellerle biraz karşılaşabilirsiniz. Ancak bu zorluklar sizi aslında daha güçlü ve kararlı bir hale getirecektir mutlaka. Bu dönemde burayı yönetebilmek için gerçekten iş hayatında sabır ve disiplinli olmak sizin için son derece önemli olacak. Ani ve düşünülmemiş hareketler yerine böyle daha uzun vadeli stratejiler belirlemeniz gerekebilir. Yine toplumsal statünüz evet değişebilir. Bu da şu demek aslında demeyi istiyorum. Evlenebilirsiniz, boşanma gibi süreçler yaşanabilir. Bir nevi aslında kimliğinizin toplum içindeki yansıması dönüşebilir. Yine aslında bu geçişle beraber kendi otoritenizi oluşturma süreci tabii ki başlayacak. Müşterilere, iş ortaklıklarınıza veya yöneticilere karşı daha net, daha cesur bir duruş sergileyebilirsiniz. Sonuç olarak ez cümle dersem Satürn'ün 10. ev geçişi kariyerinizde zirveye ulaşmak için disiplinli ve stratejik olmanız gereken bir dönem demek istiyorum. Başarı, sabır ve çalışkanlıkla gelecektir tabii ki bu dönem. Böyle kestirme yollara başvurmak yerine uzun vadeli planlar mutlaka yapmalısınız sevgili yengeçler. Tekrar bir başka videoda görüşmek